Lütfen,
Buraya da temizleyeyim. Ay, <laughs> ne düşürdüm.
lütfen temizler misin?
Temizlerim.
Senin pisliğin çünkü sen temizleyeceksin onu.
Senin temizleyeyim.
Benim değil, senin pisliğin.
Bakayım daha bu. Şuraları varmış çünkü. Daha var mı ellerde?
Evet var. Temizle bak, şurayı temizle.
Nereye?
Şurayı.
Buraya.
Evet. Kimin pisliği o?
Benim pisliğim.
Senin pisliğin. Nasıl da biliyorsun pislik olduğunu?
Buraya, burada mı var?
Evet, önünde var, önünde. Önünü temizle. Hı. Aferin. Sağ ol.
Daha var mı?
Bakayım. Şurada var.
Tamam.
Temizle.
Ama ben onu çıkaramıyorum tabii.
Çıkaracaksın, ben bilmem. Seninle anlaşamıyoruz biz.
Ama onu koyayım.
Kız temizlesene güzelce ne? Cadı.
Burada kalsın. İyice temizlensin.
Hayır hayır, öyle bırakma, temizle.
Öyle yok bırakmak.
Of.
Of yok.
Çok zor.
Çok mu yoruldun?
Ben
Bir daha o zaman batırmazsın.
bitti. Bakayım, bakayım. Bakayım, bakayım.
Bak bitmemiş, buralarda var hala.